Selamünaleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz öncelikle. Gördüğünüz gibi hesap 17 böyle becerik sabır zırh vardı. Bunları satmaya uğraşmadım yani. Biriksin öyle satarım. Böyle biriken itemler falan var. Şunları bir satıcıya satayım. Bir ufak bir ev çektim. 50 hep. Buna binek alacak. Bayağı bir işimize yarayacak yani bu. Gerçekten de arkadaşlar bineksiz acayip zor. Oradan oraya git, buraya gel. Vallahi güzelmiş ha. Hadi hayırlı olsun. Gerçekten bineksiz acayip zor. Bir tane mor pot bastım 133 hareket hızıyla. Bineğin hızı bu. Hiç yoktan iyidir yani. Bak burada benim gibi garibanın biri koşuyor burada. <laughs> İkinci köye gidip bugün bir 30 level yapmam lazım çarı. Ondan sonra yanına da bir tane şaman veya başka bir karakter. Direkt maden arkadaşlar. Şamanı biraz sonra falan da açabilirim hatta. Daha fazla zaman kaybetmeden direkt açayım ben şamanı. Çarı oluşturdum arkadaşlar. Kız açma sebebim de zaten evlendirmeyi düşünmüyorum yani şimdilik. Böyle 30 level olsun bu da. Amacım ikisiyle beraber birlikte maden yapmak yani arkadaşlar. Bunu da ikinci köye götüreyim. İkisini 30 level yaparım bugün. Geldim arkadaşlar kasılmaya. Direkt yani şamanla bu çarı 30 level yapmam lazım. Ondan sonra asıl gelişimler başlayacak yani. Şu anda pek bir para kasma seçeneğimiz yok. Yavaş yavaş böyle böyle yükseleceğiz yani. Burada bir vahşi okçu gördüm. Gideyim hemen bir kesim şunu ben. Dolunay düşer belki şansımıza. Eyvallah köşedeymiş de. La bayağı vuruyor ya. Havayı yakayım şuradan. Harbiden var ya yani insan özlüyor arkadaşlar ya. Uzun süre ara verince şunu kesmek bile zevkli geliyor yani. Ne var bir dolunay düşse şöyle güzel. <laughs> Düşmedi. Gideyim ben kasılmaya devam. Ben var ya özlemişim böyle grupça kasılmayı arkadaşlar. Sanki sene 2010. <laughs> Vallahi severim yani grupça böyle bu şekilde. Kasılıyoruz arkadaşlar yani tek başına oynanmaz bu oyun. Asıl böyle güzel yani. Ben yine bir tane vahşi uzman buldum. Şunu da bir kesim hızlıca. Hadi bakalım. Bu arada tecrübe yüzüğü falan taktım çara. Sağ olsun arkadaş verdi, bayağı bir konuştuk, sohbet ettik. Yani çok değerli bir şey olmadığı için aldım, ben de kabul ettim. Kırma ben dedi. YouTube'a video çektim falan da bilmiyor. Düşmedi be.
Neyse abi. Beyler 22 level oldum. Kasılmaya devam ediyoruz. Yine 3 kişiyiz beraber. Arkadaş da sağ olsun item veriyor. Yani oyundan tanıştık. Çok iyi bir insan kendisi. Sağ olsun var olsun, düşünmesi yeter yani. O da aynı şekilde video çektiğimi falan bilmiyor. Çok büyük itemler değil ama değerli yani şu an benim için. Artı 9 item de veriyor da gerek yok yani. <laughs> Dursun. Oynarsın sen yani. Şimdi arkadaşlar bir zırh bastım kendime. Artı 5 yapsam yeter bana şimdilik. Arkadaşlar şansa 17'de direkt master oldu. Şanslıyım valla. Levelde 20 oldu. Bu şekilde 3 kişi beraber kasılıyoruz. Arkadaş da Ankaralıymış valla. <laughs> Hemşeri çıktık ya tesadüfen. Sağ olsun kardeşim benim item veriyor şu şekilde. Boşta duruyor dedi, illa al dedi. Tamam dedim ben de. Düşünmesi yeter vallahi, sağ olsun. Eyvallah kardeşim benim. Şimdi bu itemleri ben arkadaşlara vs atacağız. <laughs> Geldi vs atalım dedi. Kapışalım arkadaşlar. Bu arada kask da vardı. 201 defans oldu. Bayağı iyi vallahi şu anlık. Hadi bakalım kapışacağız. Lan gruptayız. <laughs> Şimdi yolladım. Özlemişim vallahi vs atmayı ya. Vallahi hamle yedik. Şuradan bir koyayım şöyle. 80 düz atak lan, benim mavi potum da yokmuş. Aa, bende skill'ler yok. <laughs> Bir tane daha hamle yapıştırayım şuradan. Bir tane çevirme belki bir ihtimal. Aha, cana bak cana, 150 can. <laughs> Ulan arkadaş ya. Arkadaşlar level 24 oldu. Bu grupla beraber 25 level olacağım. Ve level 25. Birazdan bir at madalyon falan alayım. Atalım direkt. Zaman kaybetmeden. Söylemeyi unuttum şu artı 5. Gümüş kılıcı takacağım elime. Ve arkadaşımızla tekrardan bir vs atalım. Gruptan çıkayım ben. VS atalım arkadaşlar. <laughs> Lan öfke söndü tam VS'nin ortasında. Vallahi kazandık. <laughs> VS daha atıyoruz. Bu sefer canım bayağı indi. Öleceğim herhalde. Bir tane daha hamle atarsa öldüm yani.
Vallahi hamle yedik. Öldük. <laughs> Arkadaştan 150 kaya madalyon alacağım. Ondan sonra at görevi yapmaya gideyim. Bayağı bir çar çöp beceri kitabı birikti. Şunları bir satayım ben hızlı bir şekilde. Geldim at görevini almaya. Bir zamanlar ne heyecanlanırdık bunu yaparken, vay be. At görevine giderken bir tane daha vahşi okçu buldum. Şununla bir kesim de valla dolunay düşsün artık ya. Hadi at bir tane. Olmadı. Allah bismillah, hadi başlıyoruz göreve. Tak itemleri, yak skill'leri. Ahmet'im varmış şurada. Onu da keseriz. Hem ondan da yabani okçu çıkıyor zaten. Eyvallah ya, zorlanmıyoruz. Bir tane Metin vardı, onu da kesin bari, ondan da okçu atıyor zaten. Hızlı hızlı yaparız görevi. Binek de gerçekten bayağı iyi oldu ya. Kaç tane kaldı? 15 tane. 2 tane hava kılıcı söndü, daha Metin'in canı yarıya bile inmemiş. Bir daha tırpan takın en iyisi. Tırpanla kesim, ne yapayım? Allah pek de bir şey değişmedi ama 20-30 vuruş hasarı fark oldu. Neyse buna da şükür, ne yapalım. Vallahi arkadaşlar metinler sıra sıra kimse kesmiyor doğru düzgün. Hep böyle metinler kaynıyor yani. Birazdan keseceğim şunu. Görev bitsin bir. 2 tane kalmış zaten. Bir an önce vahşi uzman mı? Vallahi Allah bu tarafta olmaz normalde fazla da. Bir an önce 30 level olup arkadaşlar dolunay falan alıp metinlere başlamam lazım. Hep boş yani. Kesen eden yok, ne güzel bomboş. Nereye gidiyor lan bu? Oğlum vahşi uzman mıydı o giden? Dayı dur dayı bekle. Bir dolunay ver öyle git.
Sonunda bir tane beceri kitabı düştü. O da arkadaşa düştü grupta olduğumuz için. Neyse birazdan alır bakarım ben buna. Bakalım neymiş beceri kitabı. Püh. Bir tane yerde bedavadan taş. Kaybolmadan alayım şunu hemen. Metin'den düşen iksirleri de baya fazla atıyor. Toplamamış gitmiş adam, zengin herhalde. <laughs> Yani şu taşları şimdiden biriktireyim arkadaşlar, depoya falan atarım. Maden için bayağı lazım olacak bunlar. Geldik. Hız taşlı keşişle koşuyordum. Hız taşlı keşiş de olmasa tam 100 çar. <laughs> Görevi tamamladık yarın. Atımız hazır. Arkadaşlar Musti Baba'yla White Black vs atıyor şimdi. Onları bir izleyelim. Vallahi özlemişiz ikinci köy VS'lerini. Bakalım kim alacak. Bence bedensel alır her türlü. Bu arada 5 kişi kasılıyoruz arkadaşlar yani gördüğünüz gibi. 5 kişi grup halinde takılıyoruz burada. Çete gibiyiz yemin ediyorum. Yani hiç hileci falan da denk gelmedi doğru düzgün. Bir tek dün geldi bir tane hileci denk geldi. Aa, Musti Reis ölüyor valla. Vallahi öldü.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 28 level oldum. Burada da ha vallahi vahşi okçu varmış. Hemen kesim şunu. Bayağı bir uzman vahşi okçu kestim, hiç düşmedi. Lan bunların hepsi alacak bana şimdi. İnsanlar çabuk ölüyormuş. Lan bir donla düşsün be. Gözünü sevdiğim hadi. Bak bir tane hamleyle yine düşmedi. Düşse şöyle bir 25-30 ortalama bayağı güzel olur da düşmüyor arkadaş. Neyse ben kasılmaya devam edeyim.
Kasılmaya devam arkadaşlar. 29 level olmak üzereyim. Oldum olacağım. Beklenen an geldi arkadaşlar. An itibariyle 30 level olmuş bulunmaktayız sayılır. Olamadım. Evet arkadaşlar level 30 oldu. Sonunda atladık leveli. Lan ne kadar uzun sürdü. Bayağı uzun sürdü yani. 2 saati kalmış bunda. Dayanamadım artık yani. Bunu takmazsam bunu çatlayacaktım artık yani o derece. Bayağı zor yani kasması sıfırdan. İtemler kötü. Vurduğumuz hasarı gösterim yani 200 falan. Bir otoya bırakıyorum. Çağrılıyor. Kendimi topluyorum. Olmuyor. Öyle ya da böyle çok şükür 30 level olduk arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz sağ olun arkadaşlar. Abone olup beğenirseniz makbule geçer. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
İşim çok, gücüm çok, uğraşamam egolarla. Sizle paylaşacak günüm yok.